Rengini alfaya çevirirsem ve şurayı biraz sola alayım. Opaklığını da biraz böyle silik hale getirirsem taslak bir çizim halini hemen hemen alır arkadaşlar. Alfalığını, opaklık derken. Şimdi gelip şu taslağın arka planını kilitleyebilirim. Şuradan kilide bastığımda bu artık bu arka planı kilitler. Ee, tasarımsal bir şeyler yaptığımızda etkilenmesini engeller. Şimdi arkadaşlar bu animasyonu bu arada e, bu kaynağı şöyle bir YouTube'da İngilizce bir kaynaktan paylaştığımı belirtmek isterim. Bu vesileyle e, bu kanala da teşekkür ediyorum. Şurada şu minik şirin şeyle ilgili bir animasyon yapacağız. Ancak şu anlık bunu biz böyle gövdeyle full çizimle değil de birkaç taslak yuvarlakla bunu bir zıplatıp hoplatıyormuş gibi bir efekt vermeye çalışacağız. Şimdi ben şu zoom aracımı bir alayım. Şu tatlı şeye bir zoom yapayım. Ee, şöyle bir yüzde bir pencereye sığdır olsun. Çok oldu. Hala çok oluyor. Pencereye sığdır. Bir tane zannedersem yeterli. Fırçamı bir alayım arkadaşlar. Bunun çevresinden bir çizgi çizeceğim. Siyah olsun. E, boyutu on olsun arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. İyi gibi. Kontrol Z. Şöyle bir yuvarlak çizeyim arkadaşlar. Şöyle. Mouse'um olmadığı için çizimlerim çok kötü. Bugün mouse'umu bir yerde unuttum. Bir kontrol Z bir tur daha denemek istiyorum. Sanırım bu daha iyi. Bu arada benim ekran dokunmatiğim var. Bir tur da onunla deneyeyim arkadaşlar. Şöyle. Evet. Daha iyi oldu. Ama bir yine son bir kontrol Z yapayım arkadaşlar. Şu düzgünleştirmeyi biraz azaltayım. Bir bakayım. Arttırırsam nasıl oluyor ona da bir bakayım. Biraz arttırdım. Kontrol Z, Kontrol Z. Şu an bir, bir tur daha çizeyim.
Şeklimi çizdim. Bir de bunu azaltarak deneyeyim. Arkadaşlar uzadı ama en iyi yakalamaya çalışıyorum. Kusura bakmayın. Son olarak bir de fırçamın boyutunu bir tık arttırarak deneyeceğim. yirmi. Şöyle. Çok oldu. En iyisi on iki falan. Çizimimi yapıyorum. Tamam. Şu düzgünleştirmeyi bir full desem. Çok uzadı biliyorum ama en iyi yakalamaya çalışıyorum dediğim gibi. Daha iyi oldu. Böyle bir yuvarlağım var arkadaşlar. Nerede çalışıyorum ben arkadaşlar? Şurası benim taslağım. Onun üstündeki kaba kısmında şu yuvarlak çizdim. Onun üzerinde çalışıyorum. Bu karemde dolu arka plan var. Bu karemde dolu e, yuvarlak çizdim. Bir diğer söylemek istediğim şey, klavyeden noktaya bastığımda şu şuraya dikkat edin, ileri geliyor. Virgüle bastığımda geri geliyor. Nokta ileri, virgül geri benim klavyemde. Şimdi gelip noktayla bir, iki, ikiye geldim. F yediye basıyorum. Yeni bir boş anahtar kare şurada seçiliyken olmadı klavyeden kısa yol olarak. O zaman sağ tıklayayım arkadaşlar. Şurada boş anahtar kare ekle diyorum. Boş bir anahtar kare ekledi. Şimdi buraya kadar bu yuvarlağım var. Sonrasında boş bir şey yok.